Siz mesela o kadar kastırıyorsunuz, bir restorana gidiyorsunuz, yemek yiyeceksiniz. Adamın biri geliyor, şak bir hareketle sizi eziyor. Sizin insan yerine koymayacağınız adamlar sizi parasıyla dövüyor. Siz bir kere düşerseniz ne olur? Bitersiniz. Ama o adamlar bitmiyor. Niye? O adamların şirketleri var. O adamların İsviçre bankalarında milyarları var. Onlar bittik dese de bitmez. Siz bir kere düşerseniz ne olur? İşte siz bu sebepten buradasınız. Düşmemek için. O adamlar gibi olmak için buradasınız. Peki söyleyin bana. O adamlar bu kadar parayı nasıl kazandı?
Onlar babadan zengin.
Ha emin ol. Hepsinin dedesi vardı Mısır'da, ondan kaldı bunca mal mülk, değil mi? Ben size söyleyeyim. Bu adamlar parayı sizden daha fazla istiyor. Onların burnu av köpeği gibi. Paranın kokusunu alıyorlar. Bir de onlarda istediğini alacak cesaret var. Sizde böyle bir cesaret var mı?
Param yok. Niye paran olsun ki senin? Paran olması için bir kere çalışacaksın, bakacaksın ne yapabilirim. Paran yoksa ağlamak yerine ulan benim param niye yok, nasıl kazanabilirim onu düşüneceksin. Bir adam et yiyorsa o et yiyor filan bilmem ne diye adama kızacağına ben niye acaba et yiyemiyorum diye düşüneceksin. İşsizlik var bilmem ne var ama para kazanan da bir şekilde kazanıyor, onu da söyleyeyim size.